Size şey de gelmişti. Bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gandalf.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Ama tabii e, yabancı filmlerin dublajı çok farklı. Tabii ki o son derece farklı. E, öyle olması gerekiyor. Tabii altyazıyla izlemek, orijinalini izlemek müthiş güzel bir şey. E ama e, herkes için de, her seyirci için de o geçerli değil. E, şeyi iyi yakalamak gerekiyor. Yani oyuncu ne oynamış? Onu oynayan aktör, aktris ne oynamış? Yani ben şimdi İstemi Betil olarak oturup kendimi konuşursam olmaz. Örneğin örnek verdiğin Gandalf ne yapmış? Duygusu ne? Nasıl vurgulamış? Ama o kendi dilinde vurguluyor. Ben onun Türkçesinde o tadı, o duyguyu getirecek vurguyu bulmak zorundayım. Onu da yapamayınca onların da oyununu bozmuş oluyoruz. Onu yaparsak iyi oluyor. Onu yakalarsak iyi oluyor. <laughs> Bir de e, vurgu biçimleri çok farklı diller bunlar, değil mi? Yani şimdi özellikle Türkçenin yapısı e, Avrupa ve işte Amerikan e, kökenli, yani İngilizce kökenli dillerle vurgu biçimleri çok farklı. Onu iyi getirip yerli yerine oturtabilmek. O da artık zaman içinde alışkanlık oluyor. Gerçekten çok büyük bir alışkanlık oluyor. Yani başta genç arkadaşlar doğal olarak şöyle bir tedirgin oluyorlar ama bir süre sonra bakıyorlar alışıyor ona. Yani cümlenin başından cümlenin sonunun nasıl geleceğini insan kavramaya başlıyor. Ama tabii bu işin başlangıcında yani televizyon dublajıyla ilgili ben konuşabilirim. E, sinema dublajı Türkiye'de çok daha eski tabii. Yeşilçam konusunda o son derece eski, onun çok büyük ustaları var. Ama televizyon işinde T R T'nin kuruluşu döneminde biz bir gün önce gelirdik. O zaman tabii şey otuz beşlik şey filmler, makara. Onları takardık. Prova yapardık. Alırdık elimize çeviri metnini, seyrederdik, işaretlerimizi alırdık. Ondan sonra ertesi gün gelir girerdik kayda. Halbuki şimdi öyle oldu ki geliyorsun, alıyorsun, giriyorsun, yapıyorsun. Zaman içinde onu kazanıyor insan. Ama gene orada işte o yönetmenin kim neyi iyi yapar, kim neyi çabuk kavrar. Yönetmene bağlı.